Davut Tataroğlu suikasti bize yakışır bir iş olmuş.
Hı?
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Davut'u babaları sahipsiz mi bıraktı?
Feller bize anlaşma teklif etti.
Size baştan söyleyeyim, ben onunla anlaşmam.
Bu sefer bütün şartlar bizim lehimize. Bizden tek istediği Polat'ın serbest bıraktığı ajanın öldürülmesi. Eğer bunu da başarırsan Amerika sözümüzden çıkmayacak.
Öldürmek üstüne her anlaşmaya varım. Yeter ki benim öldürmek istediklerime engel olmasınlar.